Oo Rüşen Hanım.
Buyurun Emre Bey.
Bugün yemekte ne var?
Kellepaça çorbası.
Ot yok yani ha?
Yok, bugün sana özel kellepaça yapıyorum.
Oo, kellemiz de hazır.
Bayağı kellemizi ısladım kanı çıksın diye. Bunları e, tüylerini yakacağız tüy şeylerde. Ondan sonra çorbanın içine tereyağı, sarımsak, birazcık un, terbiye seviyorsanız hani birazcık biz yapacağız terbiyeli. Sirke, su ve tuzdan başka bir şey yok.
E hadi yap bakalım görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi paçanın tüylerini yakıyoruz, ütülüyoruz. Bizim orada ütülemek derler.
Oh, nasıl yandı.
Yani ne kadar temizleseniz de üzerinde kalmış olabiliyor. Bunları bu şekilde güzelce yaktıktan sonra tertemiz yıkayacağız.
Hadi bakalım. Hepsini yakacaksın değil mi?
Evet, hepsini yakacağım. Eğer kellede varsa ıslatmadıysanız onu da yapabilirsiniz. Ama temiz görünüyor kellemiz.
Bizim kellemiz temiz.
Biz sadece suya ıslayıp kanını çıkartıyoruz şu an.
Hadi bakalım. Evet, ayakları yaktık.
Şimdi güzelce yıkıyoruz.
Kellemizi de yıkıyoruz şu an.
Hı hı. Ayakları da tekrar güzelce yıkayacağız. Kanı çıkmayana kadar böyle güzelce yıkıyoruz.
Ayakların tüylerini yaktık. Şimdi temizleyeceğiz iyice. Kellemiz fazla şey değil, temizlenmiş.
Hı hı.
Ayakları da yıkıyoruz herhalde.
Evet, güzelce ütüledikten sonra bembeyaz yıkıyoruz.
Hepsini yıkayıp tenceremize koyuyoruz.
Tenceremize atıyoruz.
Ayaklar hazırlandı.
Şimdi kellemiz de hazır.
Kelle de yıkandı. Şimdi tencereye mi?
Evet, şimdi tenceremizi alıyoruz. Üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Hazır kaynatılmış. Daha sonra bunu önce kaynayana kadar on dakika normal hızlı ateşte, daha sonra da bir buçuk saat boyunca yarım ateşte pişireceğiz.
Ondan sonra
Ondan sonra ayıklamamız var.
ayıkladıktan sonra da ben tadımını yapacağım.
Evet. Şimdi
Hadi bakalım.
hadi bakalım ocağa.
Şimdiden ağzımın suyu akmaya başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi kellemiz pişti. Of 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 of.
Oo.
Şimdi kellemizi çıkaracağız. Sonra suyunu da süzeceğiz. Hem ayıklayacağız. Oo, beyninin nasıl şey olmuş.
Eti bile dağınıyor.
Hı?
Eti dağılıyor diyorum.
Hı hı.
Oh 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 oh.
Oh, güzelce pişmiş.
Oh.
Kemikler de.
Kemiklere bak. Etler ayrılıyor kemikten.
Hı hı.
Oh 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 oh. Suya bak. Şifa bu şifa. Sabah öğlen akşam içerim artık.
Bir kazan.
Köyde olsak bunu odun ateşinde kazanda yapardık ama şartlar bunu gerektirdi. Köye gidince köyde de yaparız.
Suyunu bir güzelce süzüyoruz.
Kemik parçaları, çapaklar kalsın diye değil mi?
Hı hı.
Oh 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 oh.
Of, güzel pişmiş görünüyor.
Oh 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 oh.
Evet, şimdi etimiz soğuyana kadar arkadaşlar sosumuzu yapacağız. Bir yandan da süzdüğümüz suyu yine kaynamaya alıyoruz.
Kısık ateşte.
Kısık ateşe şey olmasın diye. Bunu da yağımızda yakıyoruz.
Zeytinyağı ve tereyağı mı var?
Ya hemen tereyağı yanmasın diye ben biraz sıvı yağ koydum. Ondan sonra unumuzu kavuracağız güzelce ne. Yani buna tereyağı ve şey koymayabilirsiniz. Sade de yiyebilirsiniz çorbayı. Ama hani çok beyaz e, durusu olmasın derseniz unumuzu ilave ettik.
Ölçek ne kadar?
Yani göz kararı. Yani çok unlu sevmiyorsanız az bir unla yeterlidir. Evet, sosumuz hazır.
Tencereye mi dökeceğiz şimdi?
Bunu tencereye dökeceğiz ama onun kaynaması gerekiyor.
Birazdan dökeriz o zaman.
Hı hı, birazdan. Şimdi kellemizi ayıklıyoruz güzelce ne. Güzelce pişmiş.
Beynim o.
Hı hı, bu beyni biraz sıcak olduğu için şöyle yavaş ediyorum ki iliklerin e, hepsi çıkmış arkadaşlar kaynarken.
Oh oh oh, iyi kaynamış.
Hı hı. Bak.
Zaten kemik ayrılıyor.
Hı, kemik ayrılıyor şeyden.
Hemen.
Lokum, lokum, lokum.
Şöyle.
Kameraman iyice acıktı kuzum.
<laughs> Ben de acıktım. Bunun en şeyi yani.
İki tabak içerin artık. Temizledikten sonra, ayıkladıktan sonra suyuyla mı buluşturacağız?
Bir tık daha bir daha kaynatacağız sosuyla beraber.
Suyuyla buluşturup sosuyla.
Hı hı. Yine özleşecek şekilde.
Hadi bakalım ayıkla.
Evet, şimdi kemiklerimizi güzelce ayıkladık. Bu kaynayan suyla buluşturuyoruz.
Oh oh oh. Karıştır bakalım.
Şöyle.
Ağzımın suyu da akıyor şu an burada. Oh oh oh.
Bunu bu şekilde biraz kaynatacağız. Sonra sosumuzu da ilave ediyoruz şimdi. Biraz tuz koyacağız.
Hayatım çok güzel gözüküyor.
Vallahi şifa niyetine.
Şifa bu, şifa bu soğuk havalarda.
Evet arkadaşlar.
Kaç dakika sonra hazır?
Biraz bu kaynayacak. Hani böyle özleşmesi için. Evet, iki saatlik emeğin sonuna geldik. Şimdi tadım zamanı.
En sevdiğim zaman.
En sevdiğim zaman.
Hadi bakalım.
Bakalım bakalım nasıl olmuş.
Oh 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 oh.
Of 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 of.
Oh. Şuraya bak, şifa şifa.
Eyvah eyvah. Of of of.
Suyundan da.
Evet.
Suyundan koy hayatım bana bol.
Suyundan şöyle yapıyoruz. Sıcak yalnız. Evet. Afiyet olsun.
Sıra en sevdiğim ana geldi. Tadım anı. Biraz sarımsak. Sirke. Karabiber. Pul biber. Oh, beynimizi de koyalım.
Oh, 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 oh. İki saat beklemeye değdi. Evet, bakalım şimdi tadına. Nasıl olmuş? Hörü Ana'nın çorbası.
Afiyet olsun.
Mükemmel. Mükemmel. Evde yapabilirsiniz arkadaşlar.